Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriğinde bir farklılık yok.
Lider katili.
Video üzerine müzik koyup editmiş gibi paylaşacağım. İyi izlemeler dilerim. Bu arada söylemeyi unutmayayım.
İki kişi.
Uzun zamandır video atmamamın sebebi F P S düşüklüğü yaşıyordum.
Bir kişi kaldı. Üç kişi. Gladio kazandı.
Depolama alanından kaynaklı olduğunu görünce hallettim.
Aldığın maaş üç kuruş Ahmet, ayakkabılar şeyine dönmüş Ahmet.
Bir kişi kaldı.
Sen yine şükret haline Ahmet, önümüz yaz çıplak ayak Ahmet. Ahmet oğlum gözün kör mü, canını da yolda mı bulmuşsun? E bir de aşık olmuşsun, sufalara gelmişsin lan Ahmet.
Tek başınasın. İki kişi. Lider katili.
Her gece çekiyorsun kafayı, yerli malı sigara kullanmıyorsun, gece mavisi takılıyorsun da gündüz kafan iyi mor bakıyorsun.
Üç kişi. Bomba kuruldu. Temiz iş.
Gözlerin ikisi de başka bir yerde, herkes düşer senin derde.
Kasap.
Muşambaya dönmüş artık suratın, yanlış anlama seni severiz.
Seri katil.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
Lider katili.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
İki kişi.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Ahmet.
Ahmet senin halin bir başka, çok küçük yaşta düşmüşün aşka, yine küçük yaşta almışın sazı, çalmayı bilmiyor Allah'ın kazı.
Lider katili.
Duyduk kıza yanlış yapmış, haliyle kızı başkası kapmış. Ahmet kıza uçarak kafa atmış, Batman'le akrabalık mı var Ahmet?
İki kişi. Temiz iş.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
İki kişi.
Oğlum senin sinirin bozuk, bu yaşta çok yazık. Ucucu eklense üç kilometre, milletten yediğin kazık. Ahmet az daha sık dişini, yatmadan akşam gör işini.
İki kişi.
Sana son bir sözümüz daha var, pek tutmuyoruz bu gidişini.
Ahmet, hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
Üç kişi. Lider katili. Bir kişi kaldı.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
Zula kazan.
Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret. Hadi hadi Ahmet haline şükret, biraz daha sabret.
İki.
Ahmet.
Tam kafadan. Zula kazandı.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.
Zula kazandı.
Ahmet. Ahmet.